Hazreti Ali'den Öğütler. 69. Öğüt. Görünüşümün bunca yumuşaklığının nedeni, göçüp gittiğimde bu dünyadan, ardımda dua edecek insanları çoğaltmak, kırgın insan bırakmamaktır. İmam Ali Efendimiz burada bizlere çok güzel bir bilgi sunuyor. Nefsine hep galip gel, hiçbir zaman nefsine esir olma, kimseye kırıcı bir söz söyleme, hep birleyici, hep yapıcı, hep sevici sözler söyle ki, bu alemden göç ettikten sonra seni rahmetle ansınlar, iyi bir dille ansınlar, arkandan şeytan el çekti demesinler. Çok güzel bir nasihat vermiş Hazreti Ali Efendimiz. Dil tatlı olacak ama, göz de güzele bakacak ki dil tatlı olsun. Bahçede ne kadar çiçek olursa olsun sen gözünü gülden ayırma. Sonra ne güzel yaratmış, hem gülü hem dikeni. Diken ne için sığındı güle bilir misiniz? Diken güle sığınmıştır ki, ateşe atılmaması için. Gülü atmazlar ateşe, gördükleri yerde kaldırırlar koyarlar bir kenara, orada kurur gider, ama ateşe atmazlar gülü. İşte diken de ateşe atılmamak için güle sığınmıştır. Gül olmasa dikeni ateşe atarlar. Gül onu kabul ettiği için, diken de bekçilik yapar güle. Dikkatsiz biri onu koparmaya kalkarsa, o da batar ona, korur gülü, ister ki aklını kullansın da öyle alsın gülü. Divanı Kebir'inde, ben onu bunu bilmem, ben aşk kadehiyle mestim diye buyuran Mevlana'mız, bakın yine nasıl sesleniyor bizlere ve diyor ki: Ey canımın canı! Ne de hoş salına salına gidiyorsun. Bensiz gitme, ey dostların hayatı, ey dostların canına can katan, gül bahçesine bensiz gitme. Ey gök, bensiz dönme, ey ay, bensiz parlama, ey yeryüzü, bensiz yeşerme, bitki bitirme, ey zaman, bensiz geçme. Bu dünyada seninle hoş, güzel, o dünyada. Bu dünyada da bensiz olma, o dünyaya da bensiz gitme. Ey apaçık bilinen, görünen, bensiz bilme. Ey dil, bensiz okuma. Ey göz, bensiz görme. Ey ruh, bensiz gitme. Gece ay ışığında yüzünü ak görür. Ben geceyim. Karanlığımı gideren, aydınlatan sen, bana bir aysın. Gökyüzünde bensiz yürüme. Diken, güle sığındı, onun sayesinde ateşten emin oldu, kurtuldu. Sen bir gülsün, ben de senin dikeninim. Gül bahçesine bensiz gitme. Bu yola iz bilmeden düşene yazıklar olsun. Benim aradığım, izinde olduğum sensin. Ey izi görünmez dost, bensiz gitme. Bu hak yoluna bilgisiz düşene yazıklar olsun. Ey yolu izi bilen, benim bilgim sensin, bensiz gitme.
Başkaları sana aşk diyorlar. Halbuki ben sana aşk sultanı diyorum. Ey şunun bunun aklına, vehmine sığmayacak kadar yüce varlık, bensiz gitme. Yüce Pir Muhammed Mevlana. Divanı Kebir, Cilt 5, 2195, Abdülbaki Gölpınarlı Seçkisi. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Bu Mevlevi Hasan Çıkar Dede'nin tasavvuf sohbetlerinden derlenmiştir. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.